Merhaba sevgili arkadaşlar. Piyasalar konusunun 3. Video dersiyle yeniden bir aradayız. Bu dersimizde daha önce bahsettiğimiz tam rekabet, monopolcü rekabet piyasaları sonrasında monopol piyasası yani tekel piyasası üzerinde duracağız. Monopolün ne olduğunu, nasıl çalıştığını, dengelerinin nasıl oluştuğunu ve diğer piyasalardan nasıl bir farkı var, onlar üzerinde çeşitli açıklamalarımız olacak. İlk olarak monopolü tanımlayarak başlayabiliriz. Monopol, tek bir firmanın faaliyet gösterdiği bir piyasa, piyasa girişlerinin engellendiği ve yakın ikamesinin olmayan bir malın satıldığı durumda ortaya çıkmaktadır. Yakın ikame mal yok, piyasaya giriş çıkışlar engelli ve tek bir firmanın faaliyet gösterdiği piyasa türü olarak tanımlayabiliyoruz. Temel olarak monopol piyasasını tanımlayan iki özellik bulunmaktadır ki bunlar önemli. Daha sonra karşımıza çıkacak. Bunlardan ilki firmanın, bir tek firmanın bulunması sevgili arkadaşlar. Diğer ise piyasaya giriş çıkışların engelli olmasıdır ya da belli bir şekilde ya doğal ya da doğal olmayan şekillerde engellenmiş olması önemli. Bu da tekelin oluşması için önemli durumlardan ya da gerekli şartlardan ikincisini oluşturmakta. Buradan hareketle diğer bir özelliği zaten yukarıda söylemiştik, aşağıda da bahsediyor. Yakın ikamesi olmayan malların üretilmesi gerekiyor. Yani benzerlerinin, muadillerinin bulunmaması gerekmekte. İkinci slaytımızda ya da bir sonraki slaytımızda tekeli oluşturan faktörlere bakmamız gerekiyor. Bunlardan ilki devlet tekeli, devlet eliyle oluşturulmuş olan tekellerdir. Hükümet tarafından tek bir firmaya verilmiş olan üretim hakkıdır. Devlete bağlı bir kuruluş tarafından bu üretilebilmektedir arkadaşlar. Mesela örnek olarak hemen slaytımızda görüyoruz. Slaytımızda. Türkiye'deki haşhaş üretimi bunun için bir örnektir. Haşhaş üretimi farklı amaçlarla da kullanılabileceği için sadece devlet eliyle yapılmaktadır. İlaç sanayinde kullanılan haşhaş için. Devlet rekabeti sınırlamak ve üretimi kontrol altında tutmak amacıyla haşhaş üretimini tek bir firmaya verdiğini ve monopol yarattığını, kendi eliyle monopol yarattığını söyleyebiliriz. Zincirleme tekel, bir malın üretimi için gerekli ham maddelerin sahip firma sayısının tek olmasıdır. Buna ham madde tekeli adını da vermekteyiz. Amerika'da boksit üretimi buna bir örnek olabilir. Ham maddesine tek sahip olduğu için bu firma Amerika'da boksit üretiminde tekel durumunda yer almakta. Patent ve lisans tekeli, bir firmanın üretimi için gerekli bilgiye sahip firma sayısı tek olabilir. Genellikle bu bilişim dünyasında ve özellikle de telif hakları nedeniyle genellikle işte yazım kısımlarında karşımıza çıkmakta. Örneğin Microsoft bu konuda tekele örnek olabilecek durumlardan biri. Elinde bulundurduğu lisans hakkı nedeniyle kendi sektöründeki diğer firmaların girmesine ya da girişi çok fazla izin vermemekte, hatta girmesine engel olmaktadır ki var olan yüksek karını başka firmalarla paylaşmak istememektedir. Bir de doğal tekel var. Doğal tekel maliyetleri kullanılarak ortaya çıkan tekel türüdür. Diyelim ki 5 tane firmanın faaliyet gösterdiği bir durumda firmalardan bir tanesi A firması diğer birine göre çok daha ucuz maliyetle malı üretiyorsa dönem içerisinde diğer 4 firma A firmasına rekabet edemeyeceği için A firması doğal tekel durumuna dönecektir. Yani maliyet avantajını kullanarak tek bir firma olarak karşımıza çıkabilir. Bu da doğal tekeli göstermekte. Devam ettiğimizde monopolde firma sonsuz esnek bir talep eğrisine değil, burası önemli, negatif eğimli sevgili arkadaşlar talep eğrisiyle karşı karşıyadır. Bundan dolayı ki tekelci firma hem fiyatı hem de üretim düzeyini aynı anda belirleyemez. Bu da tekelci firmanın handikapını göstermekte. Birini belirlemekte, ya fiyatı ya da üretim miktarını belirlemektedir. Bu da önemli bir detay ki karşımıza soru olarak gelebilir. Tekelci firmanın önünde iki seçenek vardır. Ya fiyatı belirleyecek ya da piyasadaki talep edilecek üretim miktarını belirlemesi gerekiyor. Buradan hareketle bakın dikkat ederseniz sahip olduğu negatif eğimli talep eğrisini görüyoruz bu durumda. Talep eğrisinin orta noktasında malın değerinin, ya daha doğrusu malın esnekliğinin 1 olduğunu görmekteyiz. Bunun miktar eksenine yakın olan kısmında esnekliğin değerinin birden küçük, fiyat eksenine yakın olduğu kısımda ise esneklik değerinin birden büyük olduğunu görüyoruz. Burada önemli bir detay. Esneklik değeri 1'e eşitse sevgili arkadaşlar, marjinal hasılat dikkat edilirse 0 olarak karşımıza çıkmakta. Bu da TR'nin maksimum olduğu yerdir. Burada toplam hasılatın maksimum olmasından bahsedebiliyoruz. Yani marjinal hasılatın 0 olduğu yerde toplam hasılat maksimumdur. Özellikle bu şekil üzerindeki esneklik ve marjinal hasılat durumları karşımıza soru olarak gelebiliyor. Ondan dolayı bu tablomuz, daha doğrusu bu şeklimiz çok çok önemli. Hemen yan tarafında monopol piyasasında faaliyet gösteren tek bir firma tam rekabet piyasasındaki gibi fiyat düzeyini veri olarak almaz, kendi belirleyebilir. Az önce de söylemiştik, ya fiyatı belirleyebilir ya da üretim miktarını belirleyebilir. Fiyatı belirlemesi tam rekabet piyasasındaki mevcut durumdan daha farklı bir hali gösteriyor. Demek ki monopol piyasasında fiyat belirlenirken ana amaç fiyatın marjinal hasılattan daha üst olması amaçlanmaktadır sevgili arkadaşlar. Bu marjinal hasılattan daha yüksek bir fiyat amacı monopolcünün olmazsa olmaz ana amaçlarından birini oluşturuyor. Tam rekabette bu durumdan bahsetmiyorduk. Tam rekabette Mr. Darp durumundan bahsediyorduk. Mr. Darp'ta fiyatla marjinal hasılat birbirine eşitti. Bir sonraki slaytımızda genel olarak nerede dengenin oluşacağını soruyoruz. Biz denge koşulunu yine hatırlamak gerekirse bütün piyasalarda olduğu gibi burada da marjinal hasılatın marjinal maliyete eşit olduğu yerdir ki burası bizim için baktığımızda kar maksimizasyon koşulu olarak söylenebilir sevgili arkadaşlar. Kar maksimizasyon koşulu marjinal hasılatın marjinal maliyete eşit olduğu yerdir. Marjinal hasılatla marjinal maliyet birbirine eşit ise dikkat ederseniz üretim miktarı yukarıya çıktık. Fiyat eksenini bulabilmek için talebi kestiği yer, oradan da fiyatı bulduk. Monopol fiyatıyla PM, QM'de monopol miktarını bize göstermekte. Dikkat ederseniz şuradaki dikdörtgen alanı monopolün kısa ve uzun dönemde elde etmiş olduğu aşırı karı bize veriyor. Aşırı kar durumu olarak söylenebilir. Monopolün elde ettiği faaliyet sonucu aşırı kar durumu olduğunu görüyoruz. Devam ettiğimizde monopolcünün Lerner indeksi ile ölçülen bir gücü vardır. Buna biz monopol gücü adını veriyoruz. Tekelci güç tanımı olarak firmanın fiyatı marjinal maliyetin üzerinde belirlenmesi kabiliyeti olarak karşımıza çıkıyor. Marjinal maliyet üzerinde belirlenmiş olan fiyat ya da marjinal hasılat üzerinde belirlenmiş fiyat monopolcünün yeteneğini göstermekte. Fiyat eksi marjinal maliyet ki biliyoruz ki marjinal maliyetle marjinal hasılat birbirine eşitti. Ondan dolayı fiyat eksi marjinal hasılat bölü fiyat ya da fiyat eksi marjinal maliyet bölü fiyat bize Lerner indeksini vermektedir. Lerner indeksi başka bir şekilde bulunmak istenirse esnekliğin tersi olarak karşımıza çıkıyor. Lerner indeksinin 1 ile 0 değerleri arasında olduğunu, 1'e yaklaşırsa güçlü bir monopolden bahsettiğimizi, eğer 0'a yaklaşırsa zayıf bir monopol durumundan bahsettiğimizi söyleyebiliriz. Ne kadar çok 1'e yaklaşırsa o kadar güçlü bir monopolle karşı karşıyayız demek yanlış olmaz. Devam ettiğimizde tekelde yapılabilecek olan tekel piyasasına has özelliklerden bir tanesi de arkadaşlar fiyat farklılaştırmasının yapılmasıdır. Tek firma tek fiyat uygulamasına kıyasla daha fazla kar elde edebilmek için fiyat farklılaştırmasını yapmaktadır. Piyasanın talep esneklikleri farklı alt piyasalara bölünmesi gerekir. Yani her bir farklı alt piyasada o mala karşı farklı talep esneklikleri olmalıdır.
Talep esnekliklerinin farklı piyasalarda farklı fiyatlar uygulanması sonucu karın artacağını söyleyebiliriz. Birinci durum pazar farklılaştırması olarak karşımıza çıkıyor. İkinci durum malın farklılaştırmasıdır. Mesela uçaklardaki business class ya da ekonomi class olarak söylenebilir. Üçüncüsü ise sevgili arkadaşlar gruplara ayırarak fiyat farklılaştırmasıdır ki belediye otobüslerindeki tam bilet ayrımı ve öğrenci bilet ayrımı bunun için iyi bir örnek olarak söylenebilir. Burada olmazsa olmazlardan bir tanesi bölümler arasında, alt bölümler arasında, alt piyasalar arasında geçiş ve arbitraj durumunun olmaması gerekiyor. Yani piyasadaki tüketicilerin başka bir piyasaya geçmemesi ve ucuz olan yerden alıp pahalı olan yerde satmaması gerekmekte. Bunlar fiyat farklılaştırmasının olmazsa olmaz koşulları. Şimdi köydeki bir doktorun veya taşradaki bir avukatın durumunu buna göre baktığımızda doktor her bir köylüye farklı bireysel anlamda farklı fiyatlar uyguluyorsa burada üreticinin tüketiciyi tam anlamıyla sömürmesi ya da tam fiyat farklılaştırması durumu vardır. Bu durumda her bireyi farklı fiyat uygulaması zengine daha fazla fiyat, fakire daha az fiyat, orta gelirliye buna göre ortaya çıkacak olan bir fiyat, kesinlikle tüketici rantının olmadığı, tüketici rantının sıfır olduğu, üretici rantının ise maksimize olduğu durum, yani tam fiyat farklılaştırması durumu damgamızı vuralım kısmında karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tam fiyat farklılaştırması vardır. Buna da tam fiyat farklılaştırması adı verilir diyebiliriz. Devam ettiğimizde burada monopol ile tam rekabet piyasası arasındaki ilişkiyi görmekteyiz. Monopolde MR'nin MC'ye eşit olduğu yerden hareketle sevgili arkadaşlar yukarıya doğru çıktık. Talep eksenini kestikten sonra fiyat eksenine döndük. Bakın PM ve QM. QM monopoldeki üretim miktarını, PM ise monopoldeki fiyatı göstermekte. Tam rekabet piyasasında Mr. Dark'tan dolayı şuradaki C noktasında üretimi görmekteyiz. QTR tam rekabetteki üretimi, PTR ise tam rekabetin fiyatını gösteriyor. O zaman toparlarsak şuraya. Tekel için bahsedebileceğimiz şey bu sorularda da karşımıza çıkacak. Geçmiş dönemlerde çıkmıştı. Marjinal hasılatın marjinal maliyete eşit olması. Tam rekabet içinse bahsedebileceğimiz şey, burada tabii ki ortaya çıkacak durum şöyle, Mr. Dark durumudur. Mr. Dark durumunun geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Buradan hareketle tam rekabet piyasasında fiyatın MC'ye eşit olduğunu söylememiz yanlış değil. Tam rekabette daha ucuz fiyata daha çok mal satılmakta etkinlik nedeniyle, ancak monopol eksik rekabet piyasası olduğu için üretici az satayım çok pahalıya satayım mantığını güttüğü için miktar daha az ama satılan malın fiyatı çok daha yüksek olarak karşımıza çıkmaktadır. Buradaki asıl sorunlardan bir tanesi şuradaki A noktasında, A bölgesinde ortaya çıkan arkadaşlar sosyal refah Kaybıdır. Bu sosyal refah kaybını açmak istersek toplumun eksik rekabet piyasasının yapmış olduğu üretim azlığı nedeniyle ve yüksek fiyat çekmesi nedeniyle ortaya çıkan sorun olarak söylenebilir. Bu üçüncü kişilerin kaybettiği durumdur. Sadece üreticinin ve tüketicinin kaybettiği durum olarak söylemek yanlıştır. Burada sosyal refah kaybını söyleyebiliriz. 2010 ya da 2011 yıllarında bununla ilgili matematiksel bir sorumuz vardı. Piyasalarla ilgili işte tam rekabetteki durumla tekel piyasasındaki refah kaybını karşılaştırın, daha doğrusu tekelin yarattığı refah kaybını karşılaştırın diye bunu KPSS soru çözüm videomuzun içerisinde bulmanız mümkündür sevgili arkadaşlar. Tam rekabet en etkin piyasaydı. Monopol ise bu durumda en etkinsiz piyasa içinde yer almaktadır. A bölgesi de A üçgeninde sosyal refah kaybını bize göstermekte. Peki tekel piyasasında devlet müdahalesi olursa ne olur? Götürü vergi ya da götürü usulde bir vergi uygulanırsa bu sabit maliyet olarak algılanmaktadır. Önemli. Ve bunun için söylenebilecek şeylerden biri götürü usulde alınan vergi üretim düzeyi ve fiyatı etkilemez. Sadece tekelcinin karını düşürür arkadaşlar. Geçmiş dönemde böyle çıkmış olan bir sorumuz var. Sadece tekelcinin karının düşmesine sebeptir. Bu anlamda tekel piyasasının etkinliği üzerinde, etkinsizliği üzerinde bir etkisi yoktur. Sadece karın azalmasına sebep olmaktadır götürü usuldeki vergi. Gerçek usulde alınırsa, gerçek usulde alınan vergi işletme karının belli bir yüzdesi olarak alınan vergidir. Bu uygulamada da fiyat ve üretim üzerinde bir değişiklik olmadığı için sadece tekelcinin karının azalmasına sebep olur. Götürü usulden farkı ise şayet işletme normal kârda çalışıyorsa gerçek usulde vergi doğmaz. Ancak götürü usulde işletme kar etse de etmese de vergiyi ödemek zorundadır. O zaman gerçek usul ve götürü usul etkinsizliği değiştirmez. Ancak götürü usulde kar olsa da olmasa da vergi vardır. Gerçek usulde ise karın olmadığı durumda sevgili arkadaşlar verginin ödenmesine gerek yoktur. Vergi ortaya çıkmaz. Spesifik vergi etkinliği bozan durumdur. Tekelcinin ürettiği malın miktarı üzerinden alınan vergidir. Ki bunun daha önce de zaten tam rekabet üzerinde de konuşmuştuk. Marjinal maliyet eğrisinin yukarıya doğru yani artış yönünde bir yer değiştirmesine sebep olur. Bu anlamda üretim miktarı azalırken fiyatlar artar arkadaşlar. Şurası oldukça önemli. Dolayısıyla etkinsizliğin alanı büyümektedir. Demek ki spesifik vergi miktar üzerinden alınan vergi marjinal maliyetin yukarı gitmesine sebep oluyor. Bir anlamda etkinsizliğimizin arttığını söyleyebiliriz. Dördüncüsü sübvansiyonlar. Sübvansiyonlar üreticiyi rahatlatan, üretimi arttırmak için devletin verdiği teşvikler olarak karşımıza çıkıyordu. Bu maliyetlerin düşmesine sebeptir. O zaman marjinal maliyet eğrisi aşağı doğru kayar.
Ve üretim miktarı artarken fiyatların düştüğünü söyleyebiliriz. Ancak etkinsizliği gidermek için uygun bir politika değildir. Tekel piyasasından bahsettiğimiz için çok uygun olmamaktadır. Marjinal maliyet fiyatlandırması. <clears throat> Burada hükümet tekelci işletmeye marjinal maliyete eşit bir fiyat koymaktadır ki burada MC'nin P'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedeniyle piyasa etkinliği artmaktadır. Tekel yüksek fiyatlar çekme durumu ya da yüksek fiyatlardan malı satma durumu olmuyor. Şayet ortalama maliyet marjinal maliyetten büyükse hükümet ortalama maliyete eşit bir tavan fiyatı belirleyerek etkinsizliği azaltabilir. Demek ki etkinsizliği azaltabilmesi için fiyatı ya marjinal maliyete göre belirlemesi lazım ya da ortalama maliyete göre belirlemesi gerekiyor diyebiliriz. Son olarak da monopol hakkının satılması. Monopol hakkının satılması durumunda piyasa devlet tekeli varsa hükümetin tekelin yarattığı etkinsizliği kaldırabilmek için monopol hakkını belli bir süre için özel sektöre satabilir ve elde ettiği gelirle sosyal refahı arttıracak politikalar uygulayabilir. Yani özelleştirebilir ya da lisans hakkı verebilir ve bu şekilde özel sektörün girmesine sebep olarak etkinliğin daha fazla olmasını sağlayabilir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Bunlar da tekel piyasasında hükümetin değişik yollarla yaptığı müdahaleleri bize gösteriyor. Bu slaytımızla birlikte piyasalarla ilgili 3. videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşene kadar esen kalın.